Ya. Selamünaleyküm. Bugün havuzu kuracağız. Burada. Anam ayaklarım yandı. Bakayım. Bir yere koyak. Sonra kuralım. Kombine bak lan. Anam yanıyor. Terlik giymem lazım. Lan terlik daha sıcak. Açalım şunu. Bir dakika. Pompayı aldım. Oo hava. Aa. Hava basıyor bana. Çok sıcak. Ben şunu şişirip geleyim. Oğlum çok sıcak lan. Yandım yandım. Bak kaç saattir yapıyorum bilmem ama bak. Bak görüyor musun bak. Bak başladığımda hava güp güneşliydi bak. Görüyor musun? Güp güneşliydi, güneş gitti ben yapana kadar. Şuraya ya oğlum havaları iyi tamam.
Abi çok sıcak. Şu suyu dolduracağız şimdi. Su. Oha, hortum var ya bak, hortum çok sertti. Yumuşamış lan sıcaktan. Nedir ya? Elim yanıyor elim. Oh, oh be. Ellerim yanıyordu. Oh. Şu an hiç soğuk gelmiyor. Oh, oh. Ayağıma da su geliyor. Oh. Ben ayağım kirlenmiş. Uf, yarına kaldı ya. Uf, birazcık oturup. Ya şu kombine bak ya. Atlet, altta şort, altında don. Yarına kaldı artık. beş dakikalık video oldu. Neyse, video buraya kadardı. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Ya bye bye değil. Bu.